Zehir sapladım düşmanlarımızın bedenine.
Biz elimizden geleni yapıyoruz ama kolunu kesmek zorundayız.
Yok mu bunun başka bir çaresi?
Kurtboğan'ı bulmamız lazım.
Kimse mani olamaz bana. Ben de gireceğim içeri.
Yeter İlyas. Bir de sen mevzu çıkarma şimdi.
Kılıç tutan koludur o. Onu kesersen ağamın canının yarısını almış olursun Hekim Efendi.
Daha fazla beklersek zehir vücuda iyice yayılacak.
Meryem gelene kadar bekleyesin.
Oruç Reis'in kolu kesilmeden yetiştirelim.
Oruç ağamın içeride ölüm döşeğinde yatmasında senin de payın vardır.
Ya Şafi.
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, Perşembe günü T R T bir'de.